Battle Royale tutkunları selamlar. New State Mobile Türkiye'nin yeni video serisi iki bin elli bir haberlerine hoş geldiniz. Ben sunucunuz Mustafa Yüksel, yani TeknoGameTV. Bu videoda oyunla alakalı ve toplulukla ilgili en güncel haberleri, etkinlik ve turnuva duyurularını sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Bu sezon New State Mobile'da savaş alanına atlamak için en iyi zaman. Neden mi? Çünkü New State'e bahar geldi. Gerçekten geldi bu arada. Lobideki kiraz çiçeklerini görmedin mi? Muazzam olmamış mı sence de? Yeni sezon ve yepyeni bir güncelleme iki bin elli birin savaş alanlarına bu hafta iniş yaptı. Bu güncellemede Erangel haritasında bazı önemli değişiklikler var. Bunun yanı sıra en önemlisi optimizasyon iyileştirmeleri, yeni bir silah ve yepyeni bir Survivor Pass bizleri bekliyor. Erangel haritasına gelen ve biz New State tutkunlarını çok yakından ilgilendiren bir dizi yeniliğe ve iyileştirmeye birlikte göz atalım. Erangel'a Evon Post isimli yeni bir savaş alanı eklendi. Bu alan şu anda inşaat halinde ve inanır mısın? Gerçekten gözlerimizin önünde gelişecek bir bölgeden bahsediyorum. Belki ileride hey gidi günler diyerek bu inşaat halini yad ederiz. Bu bölgenin kurulumu için paraşütlerinizi Evon Post'a açmaktan çekinmeyin. Erangel'da eşya ve araç belirme oranları ise birazcık daha artırıldı. Yani loot oranları bir tık daha yukarıya çekildi diyebilirim. Hangi araçların ve silahların loot oranının arttırıldığını detaylıca merak ediyorsan ve okumak istiyorsan New State Mobile'ın web sitesine gidip detayları inceleyebilirsin. Bu güncellemeyle aramıza katılan yeni hafif makineli tüfek M G üçe selamlar. yedi altmış iki mermi kullanan M G üçe dürbün takabiliyoruz ve ayrıca iki farklı atış modu da bulunmakta. Bu silah yardım paketlerinden, yani droplardan elde edilebilir. Benim önerim, elde ettiğinizde yere uzanın ve silahın geri tepmesini azaltın. Hafif makineli ve seri nişancı tüfeği sevenler için müjde. Vektör ve Mini on dörde yeni özelleştirme seçenekleri eklendi ve daha birçok silah ve araçla alakalı yenilikler ve dengelemeler bu güncellemede mevcut. Survivor Pass beş çıktı. Geçen sezonki gösterişli kıyafetlerin ardından bu sezonki Survivor Pass'te daha taktiksel Battle Royale ruhunu daha derinden yansıtan kaplamalar ve kozmetikler mevcut. Özellikle Survivor Pass Premium Plus'la birlikte gelen Dacia kaplaması çok otantik, orijinal ve muazzam olmamış mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca Survivor Pass Premium'u aldığınızda bir sonraki sezona kadar toplayacağınız ödüller içerisinde bir sonraki sezonki Premium Pass'i de ücretsiz açabilecek kadar N C'yi geri iade alabileceğinizi unutmayın. Survivor Pass'teki görevleri tamamlayarak özel kaplamaların ve görevlerin kilidini açabileceğin gibi her hafta yenilenen hikaye görevlerini de yaparak New State'in hikayesine özel olarak tasarlanan ve hikayede bulunan karakterlerin karakter görünümlerini ve kıyafetlerini de alabileceğini unutma. Ve geldik oyunun performansına. New State oyuncuları farklı cihazlarda farklı performanslarla karşılaşıyordu. New State'in bu güncellemesiyle hem iOS hem de Android cihazlar için kare hızı, yani daha yaygın bir deyişle F P S optimizasyonu yapıldı. Artık oyun daha iyi bir kare hızıyla çalışacak, yani daha akıcı olacak. Ayrıca iPad mini altı kullanıcılarına da özel bir haberim var. Mini altıda artık New State'i tam ekran modunda oynayabileceksiniz. Arkadaşlar, güncelleme notları uzun, kapsamlı ve detaylı. Bu videonun açıklama kısmına bir link bırakıldı. Hemen o linke tıklayarak New State Mobile'ın resmi internet sitesine gidip tüm detaylarıyla güncellemeyi inceleyebilirsiniz. Geldik merakla beklediğiniz etkinlikler ve turnuvalar kısmına. Beni kiminiz New State Türkiye'nin kaptanlık programından tanıyor olabilir. Kiminizle de bu video aracılığıyla şimdi yeni tanıştık. Öncelikle yeni tanıştıysak ben çok memnun oldum. Umarım sizler de memnun olmuşsunuzdur. Kaptanlık programı temsilcileri arasında yepyeni bir turnuva başladı. Kaptan Savaşları. Bu pazar gerçekleşecek final yayınına hepiniz davetlisiniz. Bu kanalda yayınlanacak finallere katılarak hem eğlenceli vakit geçirebilir, hem biz kaptanları destekleyebilir, hem de izleyici ödüllerinin tadını çıkartabilirsiniz. Siz değerli New State tutkunları için ise Türkiye ekibi mükemmel bir Ramazan turnuvası hazırladı. Nisan ayı boyunca devam edecek ve günlük olarak oynanacak gece gece New State turnuvasına katılarak sizler de nakit para ödülü ve oyun içi özel ödüller kazanabilirsiniz. Bu turnuvaya katılmak için açıklamalar kısmında linki bulunan New State Mobile Türkiye resmi Discord sunucusuna katılın ve kayıtların açılmasını bekleyin. Discord demişken New State Mobile Türkiye'nin resmi Discord sunucusunda kaptanlar, partnerler, yetkililer herkes bir arada. Siz de topluluğa katılıp klanınız için yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Ayrıca Discord'a özel düzenlenen etkinliklere katılır ve New State Mobile ile ilgili en güncel bilgileri en doğru ağızdan duyabilirsiniz. Bu bölümlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. New State'in sürprizlerle dolu savaş alanlarında görüşmek üzere.